Ağzı açık bir kapta kalsiyum karbonat katısı ısıtılarak tepkimesine göre tamamen parçalandığında sıfır nokta kırk dört gram kütle azalması oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi kalsiyum karbonat katı parçalanıyor. Kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazına dönüşüyor. Kabın ağzı açık. Şimdi önce karbondioksitin mol sayısını bulalım. Mol sayısı kütle bölü molekül ağırlığından burada ne çıkar? sıfır nokta sıfır bir mol olarak bulunur. Yani kabın içerisindeki karbondioksit gazı sıfır virgül sıfır bir mol olarak uçmuş gitmiştir. Tabi kat sayıları bire bir olduğundan dolayı bundan sıfır virgül sıfır bir mol oluştuysa yine kalsiyum oksitten de sıfır nokta sıfır bir mol oluşmuştur. Doğru. Oluşan karbondioksit gazının normal koşullardaki hacmi diyor. bir mol yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığına göre normal koşullarda sıfır nokta sıfır bir sıfır nokta iki yüz yirmi dört litre hacim kaplar. Doğru. Tepkime sonunda kaptaki molekül sayısı artmıştır diyor. Kabın ağzı açık. Karbondioksit ne yaptı? Kabı terk etti. Şuradaki molekül sayısı ne? bir. Buradaki kaç? bir. Demek ki bire bir. Değişiklik olmadı. Cevabımız bir iki C seçeneği.